Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Açıklamada arkadaşlar biliyorsunuz ki linkleri bırakıyoruz. Açıklamada son kazanan videolar, onlara tıklayıp bir öncekinden de aynı şekilde gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Çok ciddi arkadaşlar biliyorsunuz ki kampanyalar yaptık ve çok ciddi kazançlar sağlattık. Şu anda da çılgın oranda biliyorsunuz ki son iki günde de çok ciddi kazançlar yine sağlandı. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, kampanya yaz sürecince her sene yapıyoruz. Aynı şekilde de bu sene de çok ciddi kazançlar aynı şekilde aynı hızda devam ediyor. Arada biliyorsunuz ki çok yüksek oranlı, çok riskli paylaşımlar da yapıyorum. İşte dün de aynı şekilde ilk yarı paylaşımı yaptık biliyorsunuz ki arkadaşlar. Şimdi bu sistemde gol olasılık sisteminde de her zaman söylüyorum arkadaşlar, mantık her zaman çok farklı. Önce mantığını anlamanız gerekiyor. Her gün kazanç sağlamasına gerek yok. Bazı günler kazanç sağladığınızda haftalık, aylık çok ciddi kazançlar sağlıyorsunuz arkadaşlar. İddaa, bahis dünya çapında çok değişti. Dünya çapında bu kadar kazanan, kazandıran hiçbir yer yok. Bunu her seferinde söylüyorum. Kanalı takip edin arkadaşlar. Paylaşımlar olduğunda da topluluk bölümünde de atıyoruz arkadaşlar. Yazıyoruz orada da nasıl oynamanız gerektiğini de. Oradan da ekstra olarak kazanç sağlayabiliyorsunuz. Şimdi kampanya doğrultusunda da zaten biliyorsunuz ki her zaman için sizler için özel kampanyalar yapıyorum ve özel sistemle aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi bunun dışında son zamanlarda işte çok yüksek kazançlar sağlandı. İşte kimisi yazıyor hocam normal olasılık kombinasyonu, kimisi diyor hocam sürpriz paylaşın. Şimdi arkadaşlar herkesin her istediğini aynı anda yapma ihtimalimiz zaten yok ama işte dün ilk yarıyı paylaştık. Bugün içinde sizlere gol olasılık yine ilk yarı ama normal üyelerin gol olasılığından paylaştım. Çünkü dünkü yüksek oranlı tahminlerde biliyorsunuz ki şike yapmaları çok çok arkadaşlar yüksek her zaman. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, kazanç sistemleri başarısı belli ama işte şike, gol iptalleri vesaire bunlara bir şey yapamıyorsunuz. Biliyorsunuz ki daha önceki 2-3 paylaşım önceki de 700 küsür üzeri kazanç sağladık. 700 bin üzeri kazanç sağladık. 29 gol iptali vardı. Bunun da zaten arkadaşlar her zaman söylüyorum. O gol olasılık sisteminin mantığını anlayın. Gol olasılık sistemi nedir? Arkadaşlar belirli sayıdaki maçı birbirine kombine etmek anlamına geliyor. Mantık her zaman şu: birisinde şike olsa diğerinde yapamaz. Diğerinde yapsa diğerinde yapamaz. İlla yani maçların birileri gelmesi lazım. O birileri geldiği zaman da gol olasılık maçlarının tamamı ihtimali, yani olasılık olarak ihtimali her zaman artıya, yani kazandırıyor, kazanç sağlıyor. O yüzden de bazı arkadaşlar yine yazıyor hocam işte gol olasılık eksik paylaşıyorsunuz, tam kupon paylaşmıyorsunuz.
Bugün bütün gol olasılık seçimlerini paylaşıyorum. Bugün de yine arkadaşlar en kötü 500 bin üzeri, 400 bin üzeri tahmini olarak kazanç bekliyoruz. Üçlü kombinasyon hazırladım sizlere. Tabii ki dörtlü kombinasyonda yapabilirsiniz. Riske hiç girmiyorsanız canlıdan tek tek oynayın. Bunu da her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Şimdi özel biliyorsunuz ki arkadaşlar kampanyamız var. Kampanya doğrultusunda da çok kişi yararlandı. Bu arada kasa kuponu üyeliğinde son 4 günde kazanç olmadı. 5. gün ve 6. gün kazançla yine arkadaşlar 600 bin üzeri genel olarak kazanç sağladık. Bu da zaten çok ciddi ilerleme sağladı. Kasa üyeliğine, yani kasa kuponu üyeliğiyle arkadaşlar şu anda çılgın oran alan kişi sayısı da arttı. Her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar, bütçeniz belli. Örneğin ne kadar bütçeniz var? Örnek veriyorum 70 bin lira. O işte 7 güne bölüyorsunuz. Günlük 10.000 TL, 70 bin lira. Zaten şeyi görüyorsunuz. Kazançları görüyorsunuz. Örneğin kasanız 7.000 lira, 1000 bin bölüyorsunuz. Mesela bu da bir örnek arkadaşlar. Atıyorum 35.000 kasanız var. Aynı şekilde de 5.000 TL günden kasanızı bölerek düzenli şekilde oynuyorsunuz. Zaten kazanç sistemleri her zaman söylüyorum. Düzenli şekilde oynadığı sürece her zaman kazanç sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki özel kampanyalarımız var arkadaşlar. Özel kampanyalardan yararlanın. Şu anda en gözde üyeliğimiz biliyorsunuz ki haftalık 7500 TL olan üyeliğimiz şu anda 25.000 yerine 7500 TL'den kampanyamız, günlük tek kupon yüksek oranda tahminimiz şu anda aynı şekilde aynı hızda devam ediyor arkadaşlar kazançları. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Bütün kazanç sistemleri de aynı şekilde şu an kampanyalı arkadaşlar. Çılgın oranda da şu anda kampanyalı, yani çok ciddi kazançlar sağlanıyor. Her zaman söylüyorum, riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. Riske gireceksiniz arkadaşlar. Her zaman şunu da söylüyorum. Çoğu insan taşın altına elini koyuyor, kredi çekiyor. İşte nasıl söyleyeyim, birinden borç alıyor, işte atıyorum arabasını bile satan çok kişi oldu. Ve arkadaşlar her zaman söylüyorum, başarmak için bir şeyleri riske edeceksiniz. Sistem belli. Her zaman düzenli şekilde oynadığınız sürece her zaman kazanırsınız. Yani mantığınızı yürütün. Son atıyorum bir hafta paylaşımlarına bakın. Açıklama kısmında da var. Atıyorum son bir ay paylaşımlarına bakın. Bu paylaşımlar doğrultusunda haftalık, aylık ne kadar kazanç sağlamış, buna bakabilirsiniz. Örneğin son bir haftada 2 milyon üzeri kazanç oldu. Şimdi şu çok önemli. Her zaman söylüyorum. Risk arkadaşlar her zaman var. İşte bazı arkadaşlar diyor hocam sen 7500 basıyorsun. Ben işte 2500 basıyorum diyor. Mesela birisi diyor hocam sen 7500 basıyorsun. Ben işte 500 oynuyorum. Mesela örnek veriyorum. Şimdi arkadaşlar risk burada başlıyor. Her zaman söylüyorum. Kazanç sağladığınızda zaten kasanıza katkı sağlamış oluyorsunuz ki bu sefer iki katı oynuyorsunuz. 2500 yerine 5000.
Tekrar kazandınız, atıyorum 7500'e çıkartıyorsunuz, 10.000'e çıkartıyorsunuz. Yani mantıkta zaten bu. Önemli olan arkadaşlar kazanmak. Kazanç sağlıyor mu? Sağlıyor. Önemli olan da bu. Yani bu düzeni yakalamak her zaman için çok önemli arkadaşlar. Bunu her seferinde sizlere anlatımda anlatıyorum. Bu düzeni yakaladığınızda her zaman arkadaşlar kazanırsınız. Bu yüzden de düzen doğrultusunda riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız arkadaşlar. Riske gireceksiniz. Her zaman kazanacaksınız. Bu arada biliyorsunuz ki kampanya doğrultusunda şu anda en gözde üyeliklerimizden de aynı şekilde tüm kazanç sistemlerini arkadaşlar kazançlarımız aynı hızda devam ediyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yeni üyelik ekledim. Yeni üyelikte gol kasa kuponu zaten topluluk bölümünde, işte gönderi bölümünde resimli paylaşım olarak da size yüzlerce paylaşım yaptım. Gol olarak, gol olasılıktan işte kasa gol kuponu. Kasa gol kuponu da zaten arkadaşlar her zaman da biliyorsunuz ki sizlere kazandırdı. Bu üyeliği isteyen daha önceden de yapmıştık biliyorsunuz ki tekrar o üyeliği açtık. Kasa gol üyeliği. Arkadaşlar kasa gol üyeliğini şu anda arkadaşlar 15.000 yerine aynı şekilde 5.000 TL'den kampanyalı kasa gol üyeliğini sizlere aktif ettim biliyorsunuz ki. Kasa gol üyeliğine haftalık olarak 5000 TL'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. 500 TL'den 1000 TL'den de kasayla günlük devam edip düzenli şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oranları da gayet iyi. Düzenli şekilde oynayabilirsiniz. Ama şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Tavsiyeler her zaman bir üst grup, daha üst grup vesaire, bu şekilde de sizi çılgın orana kadar taşımaya gayret ediyorum. Çünkü her zaman söylüyorum, dinlerseniz işte tavsiyeye de uyarsınız zaten yardımcı oluyoruz, her zaman kazanırsınız. Biliyorsunuz ki yüksek oran tek kupon üyeliğimiz var arkadaşlar. O da 25.000 TL yerine şu anda sadece 7500 TL arkadaşlar. Bunu da sizlere özel olarak kampanya yaptım biliyorsunuz ki bu da çok önemli. En gözde şu anda en fazla tercih edilen üyeliğimiz. Bu üyelikte arkadaşlar biliyorsunuz ki şöyle bir şey var. Bu üyeliği işte öğrenci arkadaşlar çok tercih ediyor. İşte emekli büyüklerimizden çok tercih eden var. Asgari ücret alan arkadaşlar çok tercih ediyor. Bunun dışında da arkadaşlar şöyle bir tercih var. Aylık mesela bütçesi var. Aylık olarak bu üyeliği alıp aylık devam eden var. Bu da çok şu anda mantıklı aylık olarak. Çünkü her zaman söylüyorum, her gün kazanç sağlamasına gerek yok. Bir düzen doğrultusunda düzenli oynadığınızda her zaman kazanırsınız. O yüzden düzenli oynuyorsunuz. Kazançları da zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kazanan kazandıran hiçbir yer yok dünya çapında. Bu da çok önemli.
Arkadaşlar bu üyelik dışında biliyorsunuz ki kasa kuponu üyeliğimiz var. Kasa kuponu üyeliğimiz de şu anda kampanyalı 60 bin yerine şu anda 30 bin TL'den devam ediyor. Kasa kuponu üyeliğimizde arkadaşlar günlük yüksek oran çıkan tahminlerden oluşuyor. Bu şekilde de kasa kuponu üyeliği de yine düşük bütçeyle 500 bin TL oynayabilirsiniz. Oranları yüksek çünkü. Bunun dışında aynı sistemi arkadaşlar yine biliyorsunuz ki ilk yarı MS sistemimiz var. Aynı fiyat yaptık onu da şu anda aynı şekilde o da şu anda 60 bin yerine 30 bin TL. Kasa kupon üyeliğimizde arkadaşlar nedir? İlk yarı MS tahminleri sadece veriliyor. İlk yarı MS tahminlerine de düşük bütçeyle 250 TL'den bile oynayabilirsiniz. Ortalama yani 50, 100, 200 üstü oran genelde oluyor. Tüm ne çıkarsa iki tane onu gönderim sağlıyoruz arkadaşlar. Çok yüksek oranlı da biliyorsunuz ki çıktığı oluyor. Sizlere de her zaman paylaşımını yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunun dışında biliyorsunuz ki çılgın oran üyeliğimiz var. Biliyorsunuz ki çılgın oran yıllardır paylaşımını yapıyoruz. Bir ay içinde hiçbir şekilde başarısız olmadı ve bir ay içinde şu anda 15 milyon altı hiç kazanç olmadı arkadaşlar. Her zaman 15 milyonu geçmiştir çılgın oran. Ama her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam işte 50 TL ile 150 TL arası mı aynı fiyatta bu kazancı geçiyor? Evet arkadaşlar, her zaman için 50 TL ile 150 TL arası geçiyor. Biliyorsunuz ki 50 TL 150 TL arası sistem kuponu da yaptık artık. Çünkü ilk yarı MS'leri yapıyoruz. Bazen bakıyoruz ki 4 tanesi gelmiş, 5 maç yapıyoruz. Bir tanesi gelmiş. Bunu da sistem 4-5 yapıyoruz atıyorum. Misli yapıyoruz. Bu şekilde de ekstra olarak kazanç sağlamış oluyor üyelere. Bunu da ekledik. Yani şu anda çılgın oran bir ay içinde şu anda hiçbir şekilde yıllardır başarısız olduğu olmadı arkadaşlar. Zaten çılgın oranı sizlere yıllardır paylaştık, paylaşıyoruz da. Çılgın oranda arkadaşlar haftalık şu anda 250 bin yerine 150 bin lira kampanyalı yaptım. Şu anda çılgın oranla alakalı da şöyle bir durum var. Çılgın oranı şu anda kampanya olarak arkadaşlar kuponları görmek isteyen, işte ilk iki günü oynamak isteyen arkadaşlar için de aynı şekilde şöyle bir şey yaptık. 75 bin ödeme ilk iki gün içinde de arkadaşlar kalan 75 bin ödemeyi de isteyen yapabilir. Tabii ki kasanız varsa da direkt aynı şekilde herkes gibi çılgın oranı alıp oynamaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Çılgın oranda şu anda da zaten efsane şekilde kazanç sağlıyor. Şu anda ortalama 16 gün oldu. 16 günde şu anda 13,5 milyon lira kazanç sağladı. Çılgın oran biliyorsunuz ki arkadaşlar 30 ila 70 kupon arası kupon veriliyor. Bazı kişiler yazıyor işte hocam sen bana işte çılgın orandan 10 tane kupon atıyorum. Ben sana çılgın oranın parasını vereyim, işte şöyle yapayım böyle yapayım. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Çılgın oran 30 ila 70 arası kupon gönderim sağlanıyor. Bu gönderilen kuponların içinden o kuponlar kazanmış. Yani atıyorum kuponları çıkardık biz. Atıyorum 5 tane kupon var. Biz attık onları, kazandı çılgın oranda. Böyle bir şey yok. Tamamen 30 ila 70 arası çıkan bütün kuponları gönderildiğinde onun içinden tutanlar. Bunu söylediğimde de bazıları yorum atıyor. Hocam işte öyle diyorsun da işte toplulukta gönderi bölümünde ilk yarı MS çılgın orandan deyip 10 seçenek işte 20 seçenek atıyorsun, hepsi geliyor. O zaman nasıl oluyor diye yazanlar var. Şimdi arkadaşlar o başka bir şey. Nasıl başka bir şey? Örneğin çılgın oranda çıkan tahminler var. Örneğin ilk yarı MS 2'den 1. Biliyorsunuz Fenerbahçe vesaire 2'den 1 falan vermiştik. Onlar onun o maçlar gibi. 2'den 1 maç var. Başka bir maç var 2'den 2. Başka bir maç var atıyorum 1'den 0 gibi. Şimdi bu 3 tane yüksek maçı ayrı olarak zaten yazıyorum. Diyorum ki bu 3 tane maç yüksek çıktı. Çılgın orandan maçlar atıyorum tek tek 10.000 oynayın diyorum. İkili şekilde 10.000 oynayın diyorum mesela. Üçlü şekilde 10.000 oynayın diyorum. Riske girin diyorum. Yani o kuponlar da zaten çılgın orana ait olduğu için, yüksek çıkan olduğu için onları da zaten gönderim sağlıyoruz. Yani en son 1.7 milyon zaten kazanç o şekilde oldu. Yani çıkan 4 tane ilk yarı MS tahminiyle kazanıldı. İşte bunu herkes anlamıyor. O yüzden arkadaşlar bunu da açıklamasını yapmak istedim sizlere. Şimdi çılgın oranda bahsettiğim gibi arkadaşlar haftalık olarak şu anda kampanyalı yaz olarak kışı da biliyorsunuz ki neler yaptık, neler kazandırdık. Çok büyük kazançlar sağlandı. Şu anda yaz ayında da herkes faydalansın. En azından bazıları yazıyor hocam işte hangi üyeliğe gelirim, ailemle tatile gideceğim, işte şuraya gideceğim, buraya gideceğim. Arkadaşlar söylüyorum, riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. Riske gireceksiniz. Tahminler zaten belli, düzenli şekilde oynayacaksınız. Her zaman kazanacaksınız. O yüzden de şu anda kampanyalı. Çılgın orana gelmek isteyen arkadaşlara da bahsettiğim gibi haftalık şu anda kampanyalı 150.000 TL. Başlangıç olarak 75.000 ödeme. 2 gün içinde de kalan 75.000 ödemeyi yapabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde de 50 TL ile 150 TL arası kuponlar gönderilebilir. Şu anda mesela yarı kasayla aldığım tüm üyelerde şu anda son 1,5 aydır tüm üyelerin tamamına da arkadaşlar ilk birinci gün kazanç sağladı çılgın oran. Çünkü biliyorsunuz ki çılgın oran tamamen sistemi değişti. Sistemi değiştiği için de çok şükür şu anda ara ara da olsa kazanç sağlıyor. Bir kupon geliyor, 3 kupon geliyor, 5 kupon geliyor. Oranları da yüksek olduğu için herkesi tatmin ediyor. En azından kasası oluyor, ödemesini yapıyor.
Başka borcu oluyor, onları ödüyor. O yüzden de şu anda çılgın oran bu şekilde arkadaşlar. Şimdi açıklama kısmında bildiğiniz gibi arkadaşlar Telegram linki var. Telegram linkinde üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici lütfen arkadaşlar rahatsız etmeyin. O an üye olmak istiyorsunuz. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. O an hazırsınız. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hemen o an ödemenizi yapıyorsunuz. Yani üyelik arkadaşlar 30 saniye 1 dakika içinde gerçekleşiyor. Hemen zaten gönderiyoruz. Bilgilendirmenizi okuyorsunuz. Kurallar var. Nasıl oynayacağınız, ne yapacağınız. Onları okuyorsunuz arkadaşlar. Hemen 5 dakikada okuduktan sonra da hemen zaten kuponunuzu atıyoruz. Soracağınız varsa bir şey cevaplıyoruz. Ona göre de arkadaşlar düzenli şekilde kasanızı bölüyorsunuz. 1-7 gün arası atıyorum. 10.000, 70.000 kasanız var. 10.000'le 10.000'den günlük 70.000 haftalık. Örneğin 7.000 kasanız var. 7.000'e bölüyorsunuz. Bu şekilde düzenli şekilde günlük oynuyorsunuz. Kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar şu anda kazanç sağlıyor herkes. Bu şekilde her şey bu kadar aslında basit. Düzen kurduktan sonra, düzenli şekilde oynadıktan sonra her anlatımda söylediğim gibi her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Kazanmama ihtimaliniz yok arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Kazanç sistemlerinin zaten başarısı belli. Düzenli oynayıp da bir ay içinde ortalama belirli bir kasayla işte kazanamadım, işte kazanç olmadı diyebilen hiç olamaz. Çünkü arkadaşlar çoğu zamanda aynı şekilde söylüyorum. 2 gün kazanç olması 3. gün yüksek oranda, büyük oranla geliyor. İşte bazı kişiler daha önceden de bahsetmiştim videolarda yazanlar oluyordu. İşte haftanın bir gün iki gün kazanç olsa ne olur diyenler var. Arkadaşlar istiyorsa 1 milyon, 1 milyonunuz olsun, isterse 10 milyonunuz olsun, iki katı yapamazsınız. Ve isterseniz 100 binden oynayın, isterseniz 500 binden oynayın. İstediğiniz kadar kupon yapın. İster 500 bin tane. Dünkü anlatımda, daha önceki anlatımlarda da bahsettim. Bir tane golü bile bulma ihtimaliniz çok çok düşük. Çünkü artık yapay zeka yönetiyor her şeyi ve biliyorsunuz ki ben arkadaşlar veri bilimciyim, her zaman söylüyorum. Maç yorumcusu değilim. O yüzden de bu sistemler matematiksel olarak hazırlanıyor. Hiçbir veriye bağlı değil. Kim gol atmış, kim atacakmış, bu oyuncu varmış, bunlarla hiç alakasız. O yüzden de arkadaşlar bu sistem çok farklı. Buna bu şekilde bakın. O yüzden de sizlere sadece ne diyorum ben her zaman? Sistemi kuran benim, sistemi bilen benim. O yüzden dinlerseniz her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Zaten kazançları da görüyorsunuz. Milyonlar kazanç oluyor. Bazı arkadaşlar ya nasıl oluyor işte bu kadar kazanç sağlatıyorsunuz, işte nasıl üye olacağız, işte nasıl yapacağız vesaire yazanlar var. Arkadaşlar zaten videolarda bunun anlatımını her defasında yapıyorum. Videoları dinleyeceksiniz, okuyucu olacaksınız. Gönderi bölümünü okuyun. Gönderi bölümünde mesela geçmişe hem oradan yapılan paylaşımlara bakın. Her kazanmış paylaşımın bir öncekinden zaten gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Gönderiyi inceleyin. Videolara tıklayın, bakın paylaşım olmuş mu olmamış mı? Zaten her şey gözünüz önünde şeffaf arkadaşlar. Bu şekilde zaten hemen kararınızı oluşturabilirsiniz. Eğer takip etmiyorsanız ki herkes şu anda takip ediyor. Arkadaşlar bahsettiğim gibi şu anda kampanya olarak bütün bilgilendirmeyi yaptım. En doğru olan zaten arkadaşlar kararınızdır. Çünkü ne diyorum ben arkadaşlar? Riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız arkadaşlar. Düzen için riske gireceksiniz. Düzenli şekilde oynayacaksınız. Kazanacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.